Hop. Bu arada arkadaşlar her videoda söylemeyi unutuyorum. Lütfen küçük bir beğeniyi ve aboneyi çok görmeyin. Ee, oyunla ilgili bildiklerinizi bana yorum olarak atabilirsiniz. Yorumları okuyorum. Beğeniyorum. Cevap veriyorum <laughs> bazen. Bazen değil, çoğu zaman cevap veriyorum. Bunlar bana küçücük bir hediye gibi olacak. Lütfen küçük bir beğeni ve abone olmayı lütfen çok görmeyin diyorum ve devam ediyorum. Ablamız yine tatlış. Baksana şu gülen yüze bak ya. Sen ne tatlısın. Sağ ol canımın içi, sağ ol. Sana ne yaptılarsa onları döveceğim. Çöz kız, intikamını alacağım onlardan. Tamam. Aslında sana... Hoppa, alt akıl. Zaten çok mermisi yok. Sen N P C'sin. Bulursun çatır çatır mermileri. Zıbam zıbam yapıştır. Ben baltayla takılırım. Silahta iki tane mermi vardı. Çaktırmayın. Hop, bunlar benim herhalde devirdiğim çubuklar. Hoppa, evimize gidelim. Gece olmaya başladı. Eve gidelim, kapıyı kilitleyelim. Hop. Gel orayı zaten hallediyor sağ olsun. Yapı işini. Hop. Tertemiz. Hoppa. Virgin. Lan huysuz Virgin. Neredesin? Eve gel, kapıyı kilitleyeceğim valla. Ha bak şurayı. Bak şurayı toplayayım diyor da. Kardom. Yapı yapıyorduk. Cancağızım sen bana ne yap biliyor musun? İnşa et. Yapıyı tamamla. Anlaştık. Adam. Adam adam. Sen orayı hallet canımın içi. Hop.
Başka bir şey kaldı mı? Başka bir şey kalmadı. Tamam. Onları da alsın. Onlarla beraber yapsın. Bizim üç bacak abla gelmiştir herhalde. Gelmediyse de kendisi bilir. Burayı kapat. Kapıyı kilitleyelim. Öyle her yerine kapı açılmaz. Hop girdik. Bir uyku çekelim temizinden. Hop kaydedelim hemen. Adadaki Piskevit. Devam. Şimdi buna tıkladık. Buraya geldik. İç dedik. Susuzluğumuzu alsın o. Hop kuşan dedik. Tamam. Şimdi burayı açalım. Hoppa. Ablam ne yapıyorsun? Dün gece gelmedin. Niye? Ya senin canını yesinler kız. Aloe vera getirmiş. İh. Teşekkürler. Kar yağıyor. Kar mı yağıyor, kül mü yağıyor anlamadım bir şey. Bunu dolduralım. Şimdilik bunu kaynatıp efendim şekerim. Yapıyı tamamladın mı? Ha, halledersin. Şu an kar yağıyor. Deli biçimde. Niyeyse. Ha. Buradan çubuk al. Hop. Yak hemen. Yapayım. Ha. Şimdilik. Tamam. Oha. İki saniyede ne kar tuttu be. Kankam şunu yapar mısın? Rica etsem. Sağ ol. Hoppa. Bu ne lan? Çok güzel kar yağıyor oğlum. Aa benim üç bacak abla da geldi. Gel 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 kız ısın. Bak balık yapıyorum. Gel bölüşürük.
Şimdi bu okey midir ya? Heh, okey olmuş. Hoppa, şimdilik. Bunu koyduk. Ee, hop dedik. Kuşan dedik. Ha, buradaki suları mı alabiliriz ancak ya? Üzdü. Martı. Ah, güle güle diyemedim sana. Ama benim şey yapmam lazım. Tut şunu. Bir tane et bulmam lazım. Güzel. O, ah. Aa, bak. Bak sen. Bizim çakal buraya doldurmuş. Hoppa, hemen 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 hemen. Etini alalım. Bir dakika. Yabani sesimi duydum. Bana mı öyle geldi? Ha, bana öyle gelmiş. Hop. Aa, okumuzu da yapalım. Taş ok. Taş ok olur ya. Güzel olur. Hop. Şuradan devam et. Kilitle kapıyı. Sadece o kapı açık kalacak. Hop aç. Şimdi o bir kaynasın. Bir o işimiz görülsün. Ama keşke karlar şunları da doldursaydı ya, şu karlar. Güzel olurdu. İşte nasip. Bazen istediğimiz istediğimiz gibi olmayabiliyor. Uç lan. Ben bu basit elektrik olayını çözemedim. Böyle bir modu değiştirelim. Şimdiki yatay vaziyette paneli koyduk. Yanına e, kabloyu taktık. Kabloyu aldık. Tık tık diye. İşte o tık tıkı yapamıyoruz. Problem orada zaten. Araya da diyor lambayı tak. Olsun. Şimdiki. Şöyle bir deneyelim bakalım.
Hop. Tamam. Şunu da al. Bunu da şuraya at. Heh. Hop şunu da şöyle al. Git paneli buraya koy. Ee, dur. Hoppa. Paneli buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Geldik, açtık. Taktık. Buraya taktık. Ha, tamam. Üşüyorum. Ha. Oo, üşüme olayı sıkıntılı. Hmm. Anladım. Şimdi şuradan da ampulü aldık mı? O zaman bu şekil oluyor. Ha. Ha. Anlamışko. Ama bu da sıkıntı abi ya. Ben o her yere ondan mı döşeyeceğim? Kız. Ne yapıyorsun? Hoppa, e çekmişsin emaneti. O sen hayırdır, yüzün kanlanmış senin. Sen dışarıda ne yaptın? Burada benim bir taktik giysim vardı. Bak bunu giyemiyorum. Bu benim üzerimde olan kıyafet mi şu an? Giy diyorum, giymiyor. Sonra da diyor ki üşüyorsun. Ablam bak dikkat et. Güzel kızım. Seni Kelvin'le şey yapacağız. Baş göz edeceğiz. Oh, birazcık ısındık. Canımın içi bak. Şimdi inşa et diyorsun, tamam mı? Yapıyı tamamlıyorsun. Bak solda bir yapı var. Tamam.
Ay canım benim. Hadi. Hadi canını yediğim hadi. Hadi bak ben de sana yardım edeyim. Burada zaten yapacak başka bir işimiz yok. Hoppa. Tık. Buraya da bir tık. Heh. Hop. Aferin al gel. Hadi. Hadi canısı hadi. Beraber iş yapalım. Bakayım nasıl atıyorsun. Güzel. Aferin aferin. Aferin çalışkan çocuk seni. Ha, arkaya. Hop şunları da atalım. Fantazi peşinde. Eleman fantazi seviyor. Yapacak bir şey yok. Hop. Tıkır tıkır gidiyoruz mis. Oh. At oraya arkaya iki tane daha. Ha, bak. İş yapınca üşümüyoruz. Hop. Bak mis. Üç tane parça mı kaldı? Şimdi bunları al. Bunları şöyle bir şey yapsak. Aç. Al baltayı. Hop. Heh, yar. Hop. Ee, dur. Yakacak odun. O şimdi orayı tamamlar artık. Burada bir de yakacak odun modu vardı. Gördüydüm demin. Ee, depolamada mıydı? Aynen, yakacak odun deposu. Ee, hop.
sekiz tane. Biraz üstümüzde kalsın. Heh. Diyor ki hop. Şunlardan yığ. Hoppa. Tertemiz baba. Hoppa yar. Yar. Kelvin yoksa bunları çöpe atıyor. Hop. Hoppa bak. Bir yığın yaptık mis. Bir yığın daha yapayım ben oraya. Hemen arkasına. Hop. yirmi tane gerekiyor. Kaç tane var? on yedi. Hop. üç tane. Bir tane. Bizim Kelvo iş bitiriyor ya. Atalım onları da arkaya. Hop şöyle gezelim. Kış diye belki onlar dışarı çıkmazlar yaratıklar. Çünkü <clears throat> çıplaklar. Çıplak geziyorlar. Hoppa hemen hemen seriden. Seriden seriden toplayalım ne var ne yok. Hop, birazdan bir craft yapacağız. O craft da sağlık karışımı. Hoppa tamamdır. Hoppa. Tamam. Tamam tamam deyip sürekli hala devam. Hop. Tamam dolmuş üstümüz. <clears throat> Hop.
Tamamdır. Gel hocam sen o işi hallet yavrum. Hop. Tamam. Bunları hemen şöyle bir keselim. Hop. Tertemiz. Bunları da daha sonradan yakarız. Hop. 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 Tamamdır. Hoppa. Tamam. Oy. Hop, evimize girdiğimizde ısınıyoruz. Güzel. Güzel. Şimdi şuradan bir yudum içelim. Karnımız doysun. Susuzluğumuz gitsin. Bak görüyor musun? Mermi denen bir şey yok. Aga be. Neyse. Aşağıya inelim. Aloe vera birleştir diyoruz. Başka ne gerekiyor? Ee, hop. Şu mu? Kandil çiçeği mi? Hoppa. Sağlık karışımı. Tamam. Şimdi iki, iki tane ondan koy. Bir tane de şundan koy. Hemen iki tane daha sağlık karışımı yapalım. En azından elimizde şey olsun. Hop. Üç tane sağlık karışımımız var. Güzel. Hatta hatta hatta. Şöyle yap diyeceğim de. Ha tamam. O zaman şöyle yapacağız. Dur. At kuyruğu ama diğeri yok bende işte. Diğer bitki yok. Diğer bitki olsa. Diğer bitki olsa olacak. Şu an sağlık karışımı şeyi full olduğu için muhtemelen yaptırmıyor. Öyle bir karlı havada arkadaşlar, bizim üç bacak ablamızla, Kelvin'in manitasıyla beraber. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.